Bolu dağlarında gezerken yolda kırlangıç otu topladık. Şimdi kırlangıç otu uygulamamızı Ferhat hocamıza yapacağız inşallah. Buradan ucunu kırıyoruz. Çıktı. Sütünü görüyorsunuz. Sağdan başlıyoruz. Göz altlarına masaj yapacağım. Sonra şuralarına, şuralarına masaj yapıyoruz. Şimdi biraz sonra kendime de yapacağım. Ferhat hocamızdan sonra şimdi kendime de uygulama yaptırıyorum.
Evet arkadaşlar, uygulamayı yaptık. Genzimden, burundan akıntılar devam ediyor. 5-6 dakikadır gözlerimi açmakta zorlanıyorum. Ama yavaş yavaş rahatladığını ufak ufak hissediyorum. 5 dakika sabretmek lazım.
Aynı zamanda migrene, sinüzite de iyi geliyor. Geniz akıntısına boşaltıyor yukarıdan aşağıya doğru. Biraz sonra burundan akıntılar da gelebilir. Göz kuruluğuna, göz tansiyonuna, göz hastalıklarına iyi gelen bir bitki. Hatta doğru ve düzenli kullanımda göz numarasını bile düşürdüğü dair vakalar var. Herkes aynı etkiyi yapacak diye bir şey yok. Haftada bir sefer uygulanıyor. 3 hafta yapıp 2 hafta ara veriyoruz ve bir kür daha yapılması tavsiye edilir.